Olur ya, her zaman olacak diye bir şey yok.
Ahmet abiyle karşılıklı çekiyor.
Ahmet abiyle birbirimizi çekiyoruz.
Tabii öyle oluyor.
Kendisi tatil yapıp geldiği için
Öyle yapalım bari. Ne yapalım? Başlayıncaya kadar oyalanalım biz de.
Evet.
Ne bu Datça'da mı nerede bir yerdeydi?
Marmaris'te tatil
Marmaris'te.
Evet ben baktım Marmaris'teydi.
yaptı. Böyle bir şey yok abi.
Tatil değil abi ya.
3 gün tatil.
Allah Allah tatil.
3 gün tatil. Ben yapmadım ömrüm hayatımda 3 gün tatil.
Bak bak.
Biz hiç 5 senedir hiçbir şey yapamıyoruz.
Hayat.
Yapmadık abi, biz her sabah buradayız.
Abi hayatımda ilk defa Marmaris'e gittim ya. <laughs> Tatil diye.
Günaydın arkadaşlar, mutlu sabahlar tekrardan. Bu 5'i 1 kilo gelen kabalı balıklardan satmaya başlayalım. Buraya olduğu gibi 200. Bu kabalı balıklara var mı 200'den fazlası? Yazdık babaya bir 200.
Bana çift yapacak.
Ya bakalım.
Ne? Torbayı çift yapacağım.
Bu 5'i 1 kilo gelenlerden de satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200 koyduk.
Yaz ondan.
Var mı 200'den fazlası? Babaya bir çift poşet daha yapalım biz. Gel bakalım.
Ama paraları da 400-400 alacağım.
Heh.
Paralar da çift.
Altısı 1 kilo 150 gram geliyor arkadaşlar buranın da. Buraya da böyle olduğu gibi 180. Buraya olduğu gibi 180 çeviriyorsun hacı abi.
Ver ondan, ver ondan çevirme.
Verdik babaya, çevirmeyin.
Tek torba yap yalnız.
Tamam.
Öbürsü kızıyor.
Bu 5'i 1 kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200. Bunu da yazdık babaya arkası.
180 miydi bu?
Evet evet.
O 180, bu 200 baba.
<laughs> Bilmiyorum.
Poşet paralarını da eklersek.
Çift torba abi.
Çift çift aldı baba.
Kredi kartı geçerli mi?
Bir 50 fazla atsan olacak iş.
Kart geçerli mi?
Kart yok. Yok yok.
Yok mu?
5'i 1 kilo 100 gram geliyor. İrili ufaklı karışık arkadaşlar. İrileri daha fazla. Buraya da böyle olduğu gibi 200 bu istavride. Var mı 200'den fazlası? 5'i yanımda. 10'u karşımda, 15'i, 20'si karşımıza bir 220 yazdık arkadaşlar. 1 kilo 650 gram geliyor arkadaşlar. Bu levreğin de böyle olduğu gibi 1200 lirası var arkadaşlar. 1210'u geldi. Var mı 1210'dan fazlası? Bunu da karşımıza yazıyoruz. 940 gram geliyor bu levreğin de 400 lirası var. 405'i geldi buranın. 410'u var mı 410'dan fazlası? Bu da sağımızda. Abi aynen sana ikisi ne atalım böyle. İkisi 1 kilo 300 gram geliyor bu levreklerin de arkadaşlar. Bu oranın da 400 lirası var. 410'u, 420'si, 30'u, 40'ı, 50'si. 60'ı abimde var mı? 470'i karşıma, 480'i. Bunu da sağımıza bir 480 yazıyoruz. İkinci kalem oldu. Üçü 1 kilo geliyor bu kabalı çıpralı balıkların arkadaşlar. Buraya da böyle, buraya da böyle olduğu gibi 450. Bu çıpralar olduğu gibi 450. Şunu buraya döküyorum arkadaşlar. Almak isteyen varsa alabilir. Böyle yapalım mı hacı abi? Böyle 4'ü 1 kilo 100 gram geliyor. 3 tane kabalı balığı, bir tane de levreği var arkadaşlar buranın. Buraya da olduğu gibi 250. 255'i, 260'ı geldi. 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 300'ü. Var mı 300'den fazlası? Bir 310 yazıyoruz. Geç kalma baba. Gel bakalım.
Şunu acaba böyle yapalım mı böyle? Böyle yaptık mı? 4'ü 1 kilo geliyor bu kabalı çıpralı balıkların arkadaşlar.
Birazdan alayım sizi. Birazdan alayım, birazdan.
Burada olduğu gibi 350. Bunu da çeviriyorsun hacı abicim. Ufaklarını verelim, alalım ufaklarını. Ya ama bizde takıla takıla olayın hakim oldu. Bir tane daha atalım. Altısı 1 kilo geldi arkadaşlar buranın da. Buraya da olduğu gibi 180 bu lidaki. Yazdık bir 180 sağımızda ver bana. Şuraya bıraktım sevgili abim balığını. Evet, acaba bunu dikkat et değirme abi, iyi mi? 3'ü 1 kilo 150 gram bu levreklerinde 350 lirası var arkadaşlar. Var. 355'i 360'ı geldi. 370'i 380'i 390'ı 400'ü 410'u. Var mı 410'dan fazlası? Sağımızda bir 410. Şuraya bırakıyorum bunu da. O çıprayı da atabilirsin abi içine. Yakışır oraya. 3'ü 1 kilo geliyor arkadaşlar. Bir tane çıprası, iki tane de levreği var. Buraya da olduğu gibi 350. Buraya olduğu gibi 350. Orada 350'si 355'i babada 360'ı. Bunu da sağımıza yazdık. Bir 360. 5'i 1 kilo geldi bu kapalı balıklarda arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya olduğu gibi 200. Bunu da ufaklarından da gel bakalım hacı abi. 1 kilo 200 irili ufaklı lidaki arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 170. Bunu da çeviriyorsun hacı abi.
Tabii. Bu hayatta alamazdım.
Dayı şunu uzat be.
Hmm.
Buranın da 5'i 1 kilo geldi arkadaşlar. Bu kabalı balıklara da buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası sağımızda? Bu 5'i 1 kilonun da 200 lirası babada. Var mı 200'den fazlası arkadaşlar? Bunu da babaya yazıyor. Bir poşet daha açıyorsun. Buranın da altısı 1 kilo 100 gram geldi arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 180 bu lidakiye çeviriyorsun sevgili abi.
Parası geldi, paraya bakmaktan balığı takip edemiyorlar. Sonra alıp sonra geçsek olur şeyler.
Burayı şunu yapalım.
Çekim gelsek.
O çiprayı at, at abi. O çiprayı at abi.
Balığı yetmedi.
Şöyle de şu kabalı balıktan da. 4'ü 1 kilo 100 gram geldi.
Paraya bakmak.
Kalmadı mı baba para?
Para sayıyorum işte.
Veririm ben sana, sıkıntı yok.
Yapmayın evet.
4'ü 1 kilo 100 gram, bir mırmırı, bir levre, iki tane de kabalı çıpralı balığı var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 250. Var mı 250'den fazlası orada? 55'i yanımda buranın. Buna da bir poğaça yazıyorsunuz. 5'i 1 kilo 100 gram geldi bu kabalı balıklar. Buraya da olduğu gibi 200 arkadaşlar. Buraya olduğu gibi 200'den fazla veren var mı? Bu da poğaça.
Buranın da 5'i 1 kilo 150 gram geliyor. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? Buna da bir paça yazıyorsunuz. Oba. Bir tane daha at abi. Bir tane daha. Altısı 1 kilo 200. Buraya da olduğu gibi 200 arkadaşlar. Var mı 200'den fazla? 205'i orada. 210'u babada. Buna da bir 210 yazıyorsunuz.
Buraya 200 galiba değil mi? Bunda tam para kalmadı ha.
200.
Son para.
Bankamatik nerede var burada?
Yol parası var mı? Ama gerçi 65 yaşında.
Alsak sonra çekip gelsek olmuyor mu?
Olur. Yazdır ismini sen, sıkıntı yapma. 1 kilo 150 gram bu servis istavritlerin de 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazlası? Bir poşa daha yazıyorsunuz arkadaşlar. 1 kilo 250 gram buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den? 5'i 10'u geldi buranın, 10'u karşımda. 15'i yanımda. Var mı 215'te? 20'si, 25'i, 30'u karşımda. Bir tane 230 yazıyorsunuz karşımıza. Bir tane daha atıyoruz hacı abi. Ona da 1 kilo 200 gram getirdik arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. 5'i 10'u geldi.
Niye 200 100 liraya fazla.
Var mı 210'dan fazlası? Bunu da sağıma yazdım.
Bir tane daha.
Onu da at bakalım hacı abi bir tane daha. Buranın da 5'i 1 kilo, 6'sı 7'si 1 kilo 200 gram geliyor arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. O 5'i 10'u, 15'i 20'si.
Yaz.
Var mı 220'den fazlası? Arkasında bu da. İkinci kalem oldu.
430.
780 gram gelen bir tek yakışıklı levreğimiz var. Buranın da böyle olduğu gibi 250 lirası var arkadaşlar. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i. 75'i arkada, 80'i babada, 90'ı arkamda, 300'ü. Var mı 300'den fazlası? Bunu babaya yazıyoruz.
Şey ismi yaz da.
İsmini bağışla.
Osman.
Osman yazıyorsun.
Yusuf çıkacak diye korktum.
Bu 680 gram gelen tek levrende 200 lirası var.
Çift çift balık Osman.
Var mı 200'den? 5'i karşımda buranın. 10'u arkamda, 15'i. Var 20'si, 25'i. 30'u 35'i. Var mı 235'ten fazlası? Bunu da babaya yazdık. Osman diye yapalım. At at at, irili ufaklı karışık olsun. İrili ufaklı karışık arkadaşlar. 1 kilo 200 gram geliyor. İrisi de var, ufağı da. Buraya da böyle olduğu gibi 160 lirası var. Var mı 160'tan fazlası? 165'i 170'i geldi. Koça yazıyorsunuz. Hepsini al mı geldi Cem abi? 1,5 kilo geliyor arkadaşlar. Buranın da 200 lirası her yerde arkadaşlar. 10'u, 20'si, 30'u, 40'ı arkamda, 50'si karşımda, 60'ı, 70'i, 80'i, 90'ı, 300'ü. Var mı 300'den fazlası? Bir 300 yazıyoruz karşımıza.
Kimi yok?
Dördü 1 kilo geldi bu kabalı çıpralı balıklarda arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 350. Bu kabalı balıklar olduğu gibi 350. Şunu döktüm buraya arkadaşlar, almak isteyen varsa alabilir. Buranın da 5'i 1 kilo 150 gram geldi, 100 gram pardon. Buraya da olduğu gibi 200. Buna bir poğaça yazıyorsunuz.
Yaz onda bak.
Yazdık abi.
Yok parayı hesap yap.
Buranın da 5'i 1 kilo. Buraya da olduğu gibi 200 lirası babada. Var mı 200'den fazlası? Bunu da babaya yazdık.
Ne yazdı ben hesap değil bulamadım.
Ver bana, ver bana, ver bana.
Bir poşet daha. En son tamam.
Sonra hepsini büyük poşete koyuyoruz.
950 gram, 5'i 950 gram geliyor.
735. 735.
5 tanesi 950 gram geldi arkadaşlar.
Daha var, maaşa çok var daha. 15 bin liraya kadar hakkım var.
Burada olduğu gibi 170.
Anlamadım ki.
Boş ver.
Buraya olduğu gibi 170'ten fazla veren var mı? Bunu abime yazdık sağımızda. Şuraya bırakalım abi. Ha bu balıkları var değil mi?
Gel gel gel.
Ver bakalım.
Hadi rast gelsin afiyet olsun.
Buranın da 5'i 1 kilo 200 gram geldi. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı? 205'i, 210'u geldi, 215'i.
Alayım abi.
Buna bir 215 yazıyorsunuz oradaki.
Bir dakika şey geldi. Ha geldi.
Fatih nereye gitti Fatih? Fatih bir yanımda bir o yanımda.
Abi adam mevziyi terk ediyor abi.
Altısı 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Burada olduğu gibi 180 bu lidaki.
Al abi.
Poğaça yazıyorsunuz.
180. Öyle dedi.
1 kilo 150 gram geliyor. Burası da buraya da olduğu gibi 180 arkadaşlar. Bunu babaya yazdık. Buranın da 7'si 1 kilo 150 gram geldi. Buraya da olduğu gibi 170. Çeviriyorsun hacı abi. Hacı Bey'in topanları mı?
Şey de var, değil mi?
İkisi 1 kilo 350 gram geliyor. Bu topanları da böyle olduğu gibi 200. Var 205'i 210'u geldi buranın 215'i, 20'si, 25'i, 30'u yanımda. 40'ı 240 lira karşımıza bir yazdık. İkisi 1 kilo 250 gram geldi. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazlası?
Yaz.
Hoca yazıyorsunuz. Yazdık, yazdık, yazdık. Hacı abi at bakalım o elindekinde.
200 yazdım. Yazdım.
Üçü 1 kilo 400 gram geldi arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var.
Yaz.
5'i 10'u geldi buranın. O 20'si 30'u. Var mı 230'dan fazlası? 40'tan fazla veren var mı? Arkamıza yazdık 240. At bakalım hacı abi. Üçü 1,5 kilo geliyor arkadaşlar. Buranın da 210 lirası var arkadaşlar. Var mı 210'dan fazlası? 220'si 230'u yanımda buranın. Bir poğaça yazıyorsunuz. Sırası dolmuş. Hadi satalım. Üçü 1 kilo 100 gram. Buraya da böyle olduğu gibi 160 lirası var. Var mı 160'tan fazlası? Bir poğaça daha yazıyorsunuz arkadaşlar. Gel bakalım.
Tabii.
4'ü 1 kilo 100 gram geliyor bu kabalı çıpralı balıklar var. Buraya da olduğu gibi 350 arkadaşlar. Bu kabalı çıpralı balıklar olduğu gibi 350. Döktüm. Almak isteyen varsa alabilir. Bir tane daha istiyorum. 5'i 1 kilo 200 gram geliyor. Buraya da olduğu gibi 230. Var mı 230'dan fazlası? Foça yazıyorsunuz. 5'i 1 kilo geldi. Buraya da olduğu gibi 200 bu lidakilere. Buna da bir foça yazıyorsunuz. Buranın da 6'sı 1 kilo 250 gram geldi. Aslında 5'i 1 kilo geliyor arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den? 5'i arkamda. 10'u geldi. Buna da bir 210 yazıyorsunuz. Öyle geliyor abi. Bunları alabiliriz. Buraya da olduğu gibi 200 arkadaşlar. Bu kabalı balıklara 5'i 1 kilo geliyor. Onları çeviriyorsun hadi abi. Şöyle bıraktım. Gel bakalım. Öyle mi yaptın? Buna iki tane de lidaki atalım o zaman. Böyle karma karışık bir menü olsun. 1 kilo 200, 2 tane kabalı lidakisi, 3 tane dili, bir tane de levreği var arkadaşlar. Buranın da böyle olduğu gibi 300. Var mı 300'den 5'i yanımda, 10'u karşımda, 15'i geldi, 20'si, 25'i, 30'u, 40'ı, 50'si. Var mı 50'sinden fazla yazdık oraya. 1 350. Buranın da 5'i 1 kilo 100 gram geliyor arkadaşlar. Bu kabalı balıklar da burada olduğu gibi 200. Bu lidaki 200'den fazla veren var mı? Foça yazdık. Bu 5'i 1 kiloya da bir tane daha atsana acaba buraya. 1 kilo 200 gram geldi. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazlası? Buna da bir foça yazıyorsun. Buranın da 5'i 1 kilo 100 gram geldi. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? Foça yazıyor. Dolmadı mı sırası?
Mevziyi gene terk et. 200 olmaz.
3'ü 1 kilo 150 gram geliyor arkadaşlar bu çupraların. Buraya da olduğu gibi 450.
Yap.
Var mı? 455, 460'ı, 70'i, 80'i, 500'ü.
500.
Var mı 500'den fazlası? Arkamda Cem abi de. 500 yazıyorsun. 5'i 1 kilo kalsın abi, kalsın. 5'i 1 kilo 250 gram geliyor arkadaşlar. Bu kabalı çıpralı balıklara da buranın da 250 lirası var arkadaşlar. 55'i geldi. 60'ı yanımda, 65'i, 70'i. Var mı 270'ten fazlası? Foça yazın. 1 kilo geldi tam karışık bir menü gene 3 tane mırmırımız, bir tane lidakimiz, bir tane de çinekopumuz var arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. 5'i geldi. 10'u yanımda, 15'i, 20'si, 25'i. Cem yazıyorsunuz 225 lira.
Bir tane daha atalım. 1 kilo 250 gram 3 tane dili, 2 tane kabalı balığı, bir tane de levreye var. Buranın da 300 lirası var.
Yaz.
5'i geldi, onu yanımda.
20.
20'si, 30'u, 50'si, 60'ı var, 70'i var mı?
50. 70.
80'i geldi solumdan, 90'ı.
90.
Bir tane de 390 yazıyorsunuz arkamızda. Doğrudur. At bir tane daha abi. 1 kilo 150 gram geliyor arkadaşlar bu lidakiler. Buraya da olduğu gibi 200. Şu kefalları istiyorum abi. O melekopları da atabilirsin içine. 1,5 kilo geldi arkadaşlar. 2 tane kefalımız, 3 tane de melekopumuz var. Buraya da olduğu gibi 200. Bunu da karşımıza yazdık. Altısı 1 kilo 100 gram geliyor. 3 mırmır, 3 tane de lidaki. Buraya da olduğu gibi 200 bu karışık menüye. Var mı 200'den fazlası? Buna da Cem yazıyorsunuz.
Altı oluyor. Erkan'a hep altı oluyor.
Buranın da altısı 1 kilo 200 gram geldi arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? 5'i babada. Buna da bir 205 yazıyorsunuz Osman Baba'ya.
Aldım. Gözüm görmüyor balık çek.
980 gram geliyor. 2 levrenin de 350 lirası var arkadaşlar. Var mı 350'den fazlası? 355'i geldi. 360'ı, 365'i, 70'i, 75'i var mı? 380'i yanımda. Bir 380 yazıyorsunuz. Şuraya bıraktım. 4'ü 1 kilo 100 gram geldi bu yerli mırmırlar. Buranın da 250 lirası var. Var mı 250'den fazlası? Poşa yazıyorsunuz. Melekobu da atalım mı içine? Olsun. Böyle çeşit yapsın. 1 kilo 350 gram 4 tane mırmır arkadaşlar. Bir tane de melekobu var. Buranın da 250 lirası var. Var mı 250'den fazlası?
Yaz.
255'i, 260'ı geldi.
70.
70'i, bir 270 yazdık arkamıza. Onu da böyle yapalım Hacı abi. 1 kilo 403 tane melekop, 2 tane de kefal mavrakisi var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200 bu karışık menüye. Buraya olduğu gibi 200. Dolmadıysa sırası. İstiyoruz. İkisi 1 kilo gelen iki tane meksinarımız var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 160. Buraya olduğu gibi 160. Bunu da çevirelim hadi abi.
Geldi.
Bir saniyeni alacağım hacı abi.
Geldi. Al abi al.
Orayı kirletmeyelim.
Arkadaşlar bu da İNG Bank veya şeysi. Bak.
Tam karşıda dümdüz yürüyünce karşıda.
Tamam. Şunları nereye koyayım?
Koy buraya abi. Diğer balıklarla beraber dursun. Ben getirince hepsini teslim ederim ben sana.
Ya Fatih'e teslim et baba, onu. Sıkıntı yapmaz.
180 gram gelen tek bir kalamarım var arkadaşlar. Buranda 50 lirası var arkadaşlar. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 100 lirası geldi buranın. 110'u, 120'si, 130'u, 140'ı, 150'si, 160'ı, 170'i, 180'i, 190'ı, 200'ü, 210'u, 220'si. Solumuzda bir 220 yazıyorsunuz arkadaşlar. Buranın da 4'ü 1 kilo geliyor. 3 tane kabalı çıpralı balığı, bir tane de iri dili var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 250.
Yaz.
250'si yanımda, 55'i geldi, 60'ı, 65'i, 70'i, 75'i. Bunu da Ayhan kardeşimize yazıyorum. 4'ü 1 kilo 100 gram geliyor bu kabalı çıpralı balıklar. Buraya da olduğu gibi 350 arkadaşlar. Şunu da döktüm buraya. Almak isteyen varsa alabilir. Bakalım. Bunu da atabilirsin içine. Buranın da 5'i 1 kilo 150 bir tane de mırmırı var bu kabalı balıkların. Buraya da olduğu gibi 200 lirası var arkadaşlar. 5'i arkamda, 10'u yanımda, 20'si 1 220 yazıyorsunuz arkamıza peşin.
Hediye yapın ya.
At hacı abi at. 5'i 1 kilo 200 gram. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazlası? 5'i geldi. 10'u yanımda. 15'i bunu da babaya yazdık. 1 215 veriyorum hacı abi.
Ha,
Al abi.
Ali Kanat aslında isimci yapmışlar Ali Kanat.
Sen gene de isimsiz yaz abi. Buranın da 4'ü 1 kilo 100 gram geldi. 2 levreğimiz, bir tane lidakemiz, bir tane de dilimiz var arkadaşlar. Buranın da 300 lirası var arkadaşlar. Var mı 300'den fazlası? Yazdık bunu da paçaya. Gel. 4'ü 1 kilo bu kabalı çıpralı balıklar buraya da olduğu gibi 350. Bunu da çeviriyorsun hacı abi.
az mı geldi? Alırız oradan bir tane.
Ne?
Alırız oradan bir tane.
Levrek 5'i 1 kilo 200 gram bir tane de levreği var. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den? 5'i 10'u geldi oradan, 15'i 20'si var mı 220? 25'i orada. 30'u 35'i bir tane de 235 lira yazıyorsunuz. Siz de alayım. Buranın da 5'i 1 kilo geliyor arkadaşlar. Bu kabalı lidakiye de burada olduğu gibi 200 bu lidakiye. Ufağı var mı hacı abicim? O zaman gel. At bakalım. 1 kilo 300 gram geldi arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 220. 1 kilo 300 gramdır. Buna da 1 220 foça yazın. 1 kilo 100 gram, altısı 1 kilo 100 gram. Buraya da olduğu gibi 180. Yazdık bir 180.
Al şunu al şunu al ya.
600 gram geliyor. Buraya da olduğu gibi 100.
Gel.
Var mı 100'den fazlası? Cem yazın buna da bir.
Sakin.
Gel.
Cem yazıyorsunuz. Bir tane 840 gram gelen tek mabrakimiz var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 120, 125'i, 130'u, 135'i, 140'ı, 145'i karşımıza bir 145 yazıyorsunuz arkadaşlar. Üçü 1 kilo 300 gram geliyor bu topanların. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazlası? Buna da bir poşa yazıyorsunuz. Buranın da 6'sı 1 kilo 250 gram geliyor. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? Poşa yazıyorsunuz. İrili ufaklı 1 kilo 100 gram geliyor. Burada olduğu gibi 170 bu lidaki. Bunu alır mısın acaba?
Başa geldik.
Başa gelelim. Sıkıntı yok. En sondaki kasaydı. Bu başka levrek var mı burada? Orada. Efendim? Yok. O zaman herkese paylaştırmak adına tek tek satalım arkadaşlar. 650 gram geliyor arkadaşlar. Buranın da böyle olduğu gibi 160 lirası var.
Yaz.
165'i, 170'i, 200'ü geldi arkamdan. 210'u, 220'si, 230'u var.
20. 250.
250'si. Bir 250 yazın arkamdan. Burada 550 gram geliyor. Buranın da 150 lirası var. 155'i geldi. Var mı 155'ten fazlası?
60.
160'tan fazla. 170'i geldi oradan.
80.
Oraya bir 170 yazıyorsunuz. Burada 540 lira, 40 gram geliyor. Buranın da 150 lirası var arkadaşlar. 155'i 160'ı geldi.
180.
180 lira da abime yazdınız zaten. Üçü 1 kilo 200 gram geldi bu kabalı çıpralı balıklarında. Buraya da olduğu gibi 450.
Levrek.
450'den fazla veren var mı? Bir cem yazıyorsunuz 450. Buranın da 3'ü 1 kilo geliyor. Burada olduğu gibi 400. Bu çıpralara.
Levrek alabileceğim mi?
Abi görüşürüz. Afiyet olsun.
Buranın da 5'i 1 kilo 100 gram geldi arkadaşlar. Burada olduğu gibi 200, güle güle afiyet olsun. Çeviriyorsun hacı abi.
Levrek çoktan verin abi.
Lilakin dışında ne var hacı abi? Getir onları abi.
İstavrit var.
Gel gel onları bir gel. Gel. Bir tane de burada var. 1 kilo 150 irili sarı istavrit arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den? 5'i karşımda bunun, 10'u yanımda, 15'i yazdık bir 215 lira karşımıza. Burada. Burası da 1 kilo 150 gram. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazla? Bir poğaça yazıyorsun.
1 kilo 150 gram. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? Buna da bir poğaça Ramazan yazın.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Güle güle. Duymadım. Burası da 1 kilo 200 gram geliyor. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazlası? Oraya yazıyoruz bir 210. Gel bakalım.
Değil mi?
Hepsini at. 1 kilo 750 gram geldi arkadaşlar. Buranın da 300 lirası var. Var mı 300'den fazlası? 305'i 310'u geldi buranın, 315'i. 20'si yazdık bir tane de Cem abi.
Kaç?
320.
Al bunu şeyi.
Bu Lidagin dışında ne var orada abi?
Yok yok, kalmadı.
Bak orada var. Orada var.
Kefal var. Ver orada.
Orada var.
Kefal ha.
Gel. İsmini de bağışla.
Ayto Ayto.
Ayto. Gel bakalım. 3'ü 1 kilo 300 gram geldi. Meksinarlı ve Mavraki. İki tane Meksinar, bir tane de Mavrakisi var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi 180. Bunu da şu melekotları da istiyorum. Melekotları da istiyorum. 3'ü 850 gram geldi. Buranın da 100 lirası var arkadaşlar. Var mı? 105'i geldi. 110'u yanımda. Hoca yazıyorsunuz. Arkadaşlar balık almak isteyen varsa buyursun gelsin buradan arkadan. Tamam.
Olacak. Koca Ramazan'ı kes.